Bu son sergi periyodik bir uzantı aslında. Siyah beyazla uzun yıllar paylaştığımız bir serüvenin geldiğimiz noktası gibi düşünüyorum. Ama bu süreç benim için 4 sene evvel, daha belki de 5 sene evvel başlayan biraz sessizleşme süreci, eski yaptığım işlerin dışa vurumcu veya ekspresyonist, figüratif patlamaların biraz daha geriye çekilmesi, biraz daha sessizleşmesi ama çığlığı da içinde barındırması gereken bir olgu gibi düşünüyorum bu serginin. Ama bu serginin bir özelliği var benim için. Biraz ismiyle de ilgili galiba. <laughs> Savrulan sessizliğin belki de gözlemlediğim Türkiye'deki politik veya işte sosyolojik, siyasal, düşsel, özgürlüksel her şeyin bir anda sessizleşmesi, belki de fazla kendi içine dönmesi bir sanatçıyı belki de çok rahatsız etmesi gereken bir şey diye düşündüğüm için. Bu süreç benim için 5 yıldır sürüyor, 4-4,5 senedir. Resmin kendi teknik alanları içerisinde bir kavgam var aslında. Ve bu kavga benim kendimle bir kavga. Bu yansıyan dışarıdan aldığım algılar, belki huzursuzluklar, bu son çalışmalara daha sessizce yansımasını istediğim için belki bilinçli olarak eski o ekspresyonist, figürsel patlamaların aksine veya onları içinde barındıran ama sessizce beyaza bürünmüş. Aslında beyazın ne kadar sert bir renk olduğunu, ne kadar böyle bazı şeyleri sakladığını, bu şeylerin zamanla unutulduğunu, unutulmaması için de belki de böyle bir konsept aklıma geldi veya onun üzerine çalıştım. Bu çalışma tabii yani bu 4 sene derken bunun uzantıları, bundan evvel bir sergide ilk başlangıçları var aslında bu beyazlık üzerine. Ben bunu eski yaşadığım şeylerin biraz uzantısından da ele aldım. Yıllar evvel yaşadığım ve bende çok büyük etkileri olan politik uzantıların, politik bana dönüşlerin biraz acılarıyla ilgili bir şey. Ama bunu tabii beyazın içerisinde bazı elemanların gösterilmesi veya sessizleşmesi, biraz da soyutlaşması, biraz daha çok anlatımdan çok belki hislerimle ilgili bir şey. Çünkü ülkemizde şu anda sessizliğin hakim olduğunu hissediyorum. Çok sessizlik var ama müthiş bir sessizlik var. Bu sessizliği biraz da kendimce yorumlamak, belki bir sanatçı duyarlılığıyla bir bütün olarak ve çok önemsediğim bir galeride bunu sunmak benim için büyük bir şey. Hem avantaj hem bir büyük mutluluk.
Bunu ne kadar altyapısını doldurup belki de yazısıyla, belki başka desteklenecek olan unsurlarla bu serginin kendi içerisinde belki de gazetede çıkacak olan bazı benim düşüncelerimle daha toparlanıp daha net bir algılama sürecine gireceğini sanıyorum seyircinin. Atölyede bir gün derken ben aslında bir gün gibi düşünmüyorum burada yaşadığım zamanı. Belki hiç çıkmadığım, kafamda çıkmadığı bir alan burası ama gene de şöyle diyeyim, sabahları geldiğim zaman mesai gibi düşünüyorum kendimi. Çünkü burada çalışıp çalışmamak da o kadar önemli değil. Burada olup, burada düşünmek, belki burada kendinle baş başa kalıp biraz kavga etmek, biraz yırtınmak, belki de yaptığımız işlerle hesaplaşma sürecidir. Ama geldiğimiz zaman bir kahvemizi içmek, belki de oturup biraz düşünmek, okuyacaklarımız varsa okumak. Ama elimizi boyaya soktuğumuz zaman bunun süreci bir gün değil, belki sabahlara kadar süren bir uzantı, belki de yaşam uzantısı burası. Ve mutluluk uzantısı, yani onun dışında burada yaratımla ilgili bir kavga var. Bu kavga çok da güzel olabilir, çok da sert de geçebilir ama burada olması çok önemli. Çünkü burada her şeyi hallettiğimiz zaman sonuç sergiyle sonuçlanıyor. Sergide de buranın özelliği ne kadar yansıtılıyorsa eğer sergideki o atmosfere müthiş bir şey. Ama genelde burası biraz da sır gibi saklanan bir yer diye düşünürüm atölyeyi. Dostların her zaman kapıyı çaldığı ama bazen de insanlardan sakındığınız, gözlerden sakındığınız sırlarınızın olduğu bir yer. Yani burada çalışmak ve düşünmek, gezinmek, biraz etrafla uğraşmak, yeni işleri parçalamak, eski işleri toparlamak gibi bir dolu aslında böyle karma karışık ama mutluluk verici ve de çok da gerginleştirici bir ortam aslında. Çok da mutluluk mu, çok mu gerginlik ama burada olmak bizi çok mutlu ediyor. Beni fazlasıyla hem de. Faruk Sade dediğim zaman tabii 20, 26, 27 senelik bir dostluk. Yani ilk tanışmamız bile belki onun benim için çok önemli bir şey. Yani bazı karşılaşmalar, bazı yakınlaşmalar insanın hayatında çok önemli yerler alır. Benim için de Faruk Sade öyle. Yani siyah beyazla birlikte Faruk Sade öyle, tabii ailesiyle de birlikte. Yani benim yaşamımda, belki de adım atışımda, resmimin, sanatımın biraz daha böyle titremesinde, belki biraz daha şekillenmesinde çok önemli bir desteği olan bir insan. Çok anılarımız çok, yani yıllarımız geçti ama her zaman şunla keyif alıyorum. Bilhassa da son zamanlar kaybettikten sonra, ne kaybettiğimizi düşünmüyorum. O bizim için her zaman onun varlığı, olmayan varlığı aslında bizi yönlendirecek, belki de bir dolu şeyi, keyfi, anılarıyla yaşayacağız ama uzun zamandır hep denirdi işte benim ona benzediğim, belki de andırdığım galiba öyle insanların söylediği gibi. Yani son Sergilerimizde de öyle bayağı bir dönüşüm oldu. Anlık veya andırma Faruk'la benim yakın, belki de fiziksel olarak söyleyeyim. Çok hoşuma giden bir şey bu. İnsanlar hem üzülüp hem de bana baktıkları zaman anı demeyeyim, bu çok anının ötesine bir şey bu. Çünkü yıllardır aynı şeyleri paylaştığımız için dostluğu, abiliği, abi olarak çok severdim. Ama bana verdiği tek şey var. Çok şey var ama tek bir şey söyleyeyim. Bana inanmasıyla yaptığım işlerin buraya kadar getirmek, onun desteğiyle getirmek, onun düşüncesiyle getirmek beni haddinden fazla mutlu ediyor.